Gel gel long gel.
Lok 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 lok.
Long long.
Bıçakla mı giriyor?
Aman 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 tanrım.
Aa!
Alın size lok.
Oha! <laughs>
Ananı avradını ya.
Ağzıma soktu bombayı.
Oğlum ne oluyor lan?
Ha.
Hayda.
Alın size lok.
Vallahi billahi. Kafama taş atar gibi bomba attılar ya.
Sus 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 dur sus.
Senin kapıdan seken bana geldi.
Allah'tan deodorantımız var da temizliyor hepsini.
Solda solda.
Deodorant hadi ace at.
Geliyor.
Oğlum ben şimdi çocuğa nasıl deodorant diyeceğim lan sürekli? İsim kullanamıyoruz.
Ya sah.
Ses yapıyorum ki.
C T.
Gelsinler.
C T var.
Kafası karışsın değil mi? Çaka.
Tabii.
Eski taktiktir bunlar. Biz kolajen deriz bunlar.
Bu yeni taktik o.
Helal la sana.
Güzel.
Oğlum çok yakışıklı öldün lan.
İyi sıktın.
İlk elin günah olmaz. Hadi bakalım.
Ya
İlkenin günü olmaz. Eko kalın.
Bunlar, bunlar Rus mu?
Bir de B'yi zorlayalım.
Eko'yuz, bir şey almıyoruz.
<laughs> Hocam ben bir şey almayacağım. Ya, tabanca gideceğim.
Almıyoruz mu? Hadi almayalım.
Almıyoruz almıyoruz. Alma alma.
Almıyorum. Şimdi nereye gidiyoruz? Beni yönlendirin.
Takip et.
Come on.
Bıçakla mı giriyoruz hocam?
Bu sefer önden ben gitmem abicim.
Ben giderim ya.
Hocam kapıdan gir hocam.
Tamam ben ben giderim ya.
Lower'a dikkat.
Dalıyorum. Daldım.
Bak yine beni vurdu. İpneye bak yine beni vurdu ya.
Beni de vurdu. Helal.
Helal. Kur plan.
Hocam önümde durdunuz.
Ya şunu atmayın ya.
Kapı.
<laughs> Metin Şentürk gibi de geziyoruz.
Vur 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 vur.
Oğlum bak takım arkadaşımıza saldırıp duruyoruz ya.
Ben, ben saldırdım ben.
Tünel geldi, tünel geldi, tünel geldi.
Hoş geldi.
Kapıya sıkıyordum, denk geldim ya.
Sanki tren, tren geldi gibi oldu.
Evet.
Oğlum şu flaşı atıyorlar ben göremiyorum ya.
Ne diyorsun ya?
Ben de göremiyorum.
Vallahi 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 bu nasıl flash?
Allah seni inandırsın, ben de göremiyorum. Dur ben şimdi bir pompalı alayım da bunlara alem sokun ağzına doldurayım.
Ben çekiyorum.
Çelik yelek, çelik
Gençler şu longu bir açın bakalım bana. Bir flash atın bakayım.
Dal bak.
A W P ile bir girelim.
Atarız. Hadi at atarız.
Ay bir flash.
Molotof da aldım. Şimdi onlar düşünsün.
Aynen.
Bu kim lan burada? Flex var.
Yaktılar. Yaktılar kaç. Ee, short mu girsek?
Gir gir.
Short'ta bakıyor, short'ta bakıyor, short'ta bakıyor.
Korkma.
Dikkat et.
Var ya böyle tavşan gibi kalıyorum anasını satayım.
Abi bombanın kafama gelişini izledim ya.
Kafana mı geldi?
Tam kafama geldi böyle. Sekti arkaya düştü Allah'tan.
Ben long giriyorum ya.
Devam edelim. Bekleme yapmayalım. Devam edelim.
<laughs> Mid var.
Abi pompalıyla vurdu.
Astır be.
Allah Allah.
Vay şerefsiz oğlum, gördüğün gibi vuruyor bu.
Allah!
Oğlum bunlar hileli lan.
Rakibi.
Bildirin.
Rakip çok iyi.
Bildirin, hileli bunlar.
Hileli değil mi abi?
A W P'm düştü ya.
Hileli bunlar, bildirin. Oğlum şu bombayı elimden alın lan.
Hile kolu geldi.
Ben korkuyorum bundan.
Hocam A W P'm düşmeydi iyiydi ya.
A P gitti artık.
Hocam şorta, şorta sis atın, rushlıyoruz.
O bombayı elden.
Hadi bakalım.
Orta ses atıp rushlıyor muyuz? Oğlum ben bu terimleri hiç bilmiyorum.
Aga beni indirdi.
<laughs>
Demek ki onu yapmıyoruz.
Hani rush diyorduk. Evet. Sakince.
Ya Anıl.
Sessizce.
Ya mavi.
Rushlayamadım.
Efendim
Ben de öldüm. Beni de kaybettiniz.
Mavi. Aho. Mavi öyle.
Oho. Short geldi. Arkan geldi. Arkan geldi. Ha orası.
Oğlum duyamıyorum, durun lan.
Oğlum bunlar hileli lan.
Vur.
Bastı kaçtı oldu lan.
Vur.
Hop! Flexa.
Ya git seçkin al Allah aşkına ya.
Oğlum ben gayet seçkin bir insanım.
<laughs>
<laughs>
Sana topluca bir seçkine girelim.
Ben seçkin olduğumu düşünüyorum. Bak pompiş var elimde, pompiş. Şimdi onlar
B girin B.
B yürü B'ye B'ye.
Ben middeki A W P'liyi bir alayım şu P doksan'la.
B B.
Hadi inşallah.
Dede yadigarını aldım ben.
Tamam, sigarayı söndürdüm, başlıyor.
O Dede Yadigar'ını aldıysan güzel.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oğlum burada lan adam.
Bence her yerde.
Puslu puslu bakıyorum şu an.
Dur dur.
Vay anasını.
Havuzda.
Oğlum bombayla gözümün önünde öldü çocuk lan. Ben girer miyim bir daha oraya?
Hay ananı avradını be. Hay ananı avradını be.
Çok iyi başladık ha.
Oğlum bir mermide iki kişiyi vurdu lan.
Nasıl yaptı lan onu?
Long dışında hiçbir yere gitmeyelim bence. Ne diyorsunuz? Ama bekleyelim, önce bomba atsınlar.
Aynen.
Bence direkt abi diz çökelim, tövbe <laughs> edelim.
<laughs>
<laughs>
Bu ne lan bu adamlar?
El alamadık ya. Hadi alıyoruz bu sefer. Toparlanın haydi.
Long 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 long. Bence long giriyoruz long.
Dikkat, girme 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 girme. Bir atsınlar ha. Bak gireceğiz abi.
Attılar mı?
Şey e, mide dikkat. Mide dikkat. Gir abi. Gir abi, bekleme.
Bence bekleyelim.
Bekleme. Bekleme. Şimdi yardır. Bende bomba var, en son ben gireceğim.
Lan dal lan dal lan.
Gel gel, sağda sağda sağda.
Oğlum çok kötü ölüyoruz ya.
Bu takım niye uyuşmuyor? Ardacığım sen attım. Arda, at, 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 aç, aç.
Andrew.
Ya ölmüyor oğlum bunlar.
Andrew.
Mit, mit geliyor. Mit mi oluyoruz? Arkadan geliyor. Şey, kim bu?
Aynen.
Ardan'ım.
Kabul o.
Arkadan, arkadan, arkadan.
Arkadan geliyor. Arkadan.
Aldım adamı lan. Büyü bozuldu. Arka geldi.
Sus tamam dur.
Duyuyor musun sen onu? Andrev, Lincoln. Sen adın ne? Helal lan. Aynı eğittiğim gibi burada.
Adam.
Bak benim orada dede yadigarı var. Al onu.
Malcanın yanında sıra.
Bombayı da kur orada kafası karıştı pezevengin.
Bak kafana geldi bomba. Aha.
Oğlum susun lan.
Aslanım. Ah lan be.
Çok güzel.
O nasıl öldün lan?
O Mid'den vurdu.
Ah.
Ne öldü? Ölmedi mi o?
Ha midden vurdu.
Ama nasıl midden vuruyor ya?
Ya aşağıdaki vuruş.
Hile lan o. Adı neydi onun?
O bence de öyle.
Valla gargacık burbacık yazmış, bilmiyorum.
Bunlar Rus ya.
Rus ya bunlar.
Şu iki Kiril alfabeliden biri herhalde.
Bunlar alay Rus.
Girme abi, girme girme girme.
Oğlum birimiz de B'den gidelim. Deodorant gel B'den gidelim.
Yani o da olur da <laughs> deodorant.
Bence harbi bombayı alan B gelebilir.
Bomba kimde lan? Sezer ben önden gidiyorum, koru beni.
Think. <laughs>
Öldü. Şimdi gidebilirsin.
Agacım orada ne oldu ya?
Ne olsun işte.
Buralar karışmış ya.
Mid'de.
Çok iyi, temiz gözüküyor.
Taşına sokum.
Şşt.
Evet.
Kör oldum. Metin Şentürk'e bağladım yine ya. Hadi beyler. Hadi beyler. Alıyorsun böyle.
Güzel.
Yürü.
Helal lan, oradan nasıl gördün onu? Bu kabul bir şey biliyor.
Kurinç bombing.
Bende takılmalar başladı.
Mid'de.
Midde midde.
Mid var.
Midde keleşi var.
Tamam short'a bak abi sen.
Gösterme.
Ben bir de bakıyorum.
Tamam sessiz olun.
Bir bakıp çekeceğim.
Keleşi mi var?
Short gelecek pezevenk.
Bombanın üstüne otur ve bekle.
City.
City geldi.
Oha.
Oha nasıl ya? City'den ses verdi.
Short gelmiş.
Denyo.
Helal lan. Aldık lan sonunda be elemanı.
<laughs> Harbiden ya. Enayi.
Plakayı taktık altmış bir.
Helal olsun.
Ay.
Büyü, <laughs> büyü bozuldu hadi.
<laughs>
Büyü bozuldu.
Ha- Hadi bakalım.
Hadi.
Enigma'yı öldürdük.
Ben midden keseceğim. B'ye gidin isterseniz.
Olabilir.
Bir de smoke atıyor oraya bir de.
Hadi gidelim.
Evet.
Tamam tamam.
Enayi.
B buraydı.
bir B geçti.
Ben şu longu yanıltayım.
A W P ile vurabilir, dikkat yeşil.
bir B geçti. Mid. Middeler.
Tamam ses verme.
iki B var o zaman.
Middeler.
Mid'den yardırsanıza. Mavi yeşil yardırsanıza mid'den.
Bomba atıyorlar dur.
Ben attım ben. <laughs>
Sen mi attın? Oğlum yaktım buraları hep.
Şey sapasıyla.
<laughs>
Oğlum insan arkadaşından yanlış bomba atar mı?
İki tane şort.
Lan kaç kaç bomba attılar kaç.
Beyler insan değil şartları.
Kezzap. Kezzap atıyor. Kezzap atıyor lan. Oğlum gözüm dur. Bulanık görüyorum gülmekten ya. Tövbe tövbe.
Save'le bence.
Bence de.
Sevle mi? Nasıl yani? Kaydedip tekrardan mı başlayacağım?
Ya.
Ya.
Aynen abi öyle öyle aynen.
Keşke öyle bir şey olsa.
Bu ekip ya.
Öyle oluyor.
Keşke öyle bir şey olsa.
Öyle dedi abi.
Ulan ya. Kezzap atıyor.
Yani silahı koru anlamında.
Kezzap atıyorlar.
Oğlum göremiyorum önümü durumlar.
O benim ağzıma geldi ya. Allah'ım sen hep güldür bizi inşallah amin. Allah abi yarabbim ya.
Abi.
Kezzap atıyor.
Silahın ucu gözüküyor ya.
Sen mi ne yapacağım?
Yok lan orada gözükmez.
Aha kazandık mı?
He kazandık.
Kaybettik ama silah kazandık.
Oğlum ya. Kezzap atıyor.
Aha bomba bende.
Benim attığım bombayı
Ulan ya.
Sahne direkt geldi ya.
Ulan ya.
Gözüm önüne geldi sahne direkt.
Ay.
Abi adamlar çok iyi ama ya. Biz bunları nasıl öldüreceğiz ya?
bir B gördüm.
Doğukan, Doğukan atıyor.
bir B bir mid olabilir.
B ise
Mid mi giriyor? Mid mi bura?
flash deneyelim.
Abi yok artık ya.
Yaktılar ya.
Lower girmiş şerefsiz.
Ben de o zaman long giriyorum arkadaş.
ağzına soktum onun bombayı.
Helal.
Short var.
Long'un çıkışında bekle bir tanesi de.
Bitti var bir tane.
Long bakan olacak.
Her yerde varlar kısacası.
Long'da adam var, dikkat edin.
Bomba nerede?
Bomba da long'da zaten.
Long'da
Bendeydi en son. Evet orada. <laughs>
Abi pitte olabilir. Aa City, City
Nerede?
aga mid var.
galiba.
Bir tane mid, bir tane long var. Gidin longa bombayı alın.
City'de şey var, adam var. City'de.
Evet.
Alamadık. <laughs>
Tavanıma sıktı adam.
Gördü seni.
Nasıl anladın lan gördüğünü?
City'deki gördü.
Ha.
A W P'yi de aldı şerefsiz ya.
Oğlum bunlar iki tane üç tane mermiyle öldürüyor bizi ya. Bu nasıl iş ya?
Abi tutturursan sen de öldürürsün.
Kezzap atıyorlar la.
Kaç la?
<laughs> Bir de orada yanında kim vardı? Andrew Lincoln vardı.
Abi Lincoln.
Kaçamadım onun yüzünden.
Ya of.
İlk kezzap yiyenlerden.
Hepimiz oraya mı gidiyoruz? Toplu ölüm mü?
Toplu katliam.
Genelde öyle oldu bu.
Aha. Bak direkt
Bu el böyle oldu.
Geldi geldi geldi.
Ula, kaç.
Vurun lan onu.
Dark'ta, Dark'ta, Dark'ta.
Oha artık ya. Oha ya.
Arkadan mı geliyor?
Ben bunu raporluyorum yine.
Ben Kabulok'un yanına gidiyorum.
Oğlum adam görmeden öldürdü lan beni.
Beni de
Hangisi o? Hangi ne o?
var ya D J M J bir tane bir şey.
Lan sana helal olsun lan.
Neyse şeref sayımızı aldık bir tane.
Sen aldık yeter abi.
Allah helal. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi ağızlarına sıçarız hocam.
Asa.
Longa aga beni flashlayın bakayım ya.
Bunu geldin öyle.
Ben long yakınım. Flashlayın bakayım beni.
Ama önce yakıyorlar abi orayı.
Sıkıntı yok, sen gel.
<laughs> Tamam.
Biz az
Biz zaten yanmışız.
Geliyorum.
yanmadık kardeş.
Koşuyorum.
Flashladım, yardım.
Oğlum konsol açıldı. Allah belanı versin.
<laughs> Ya yok bu, bizim bu el nasibimiz yok belli ya.
Oy, oturttum kafasına.
Oturttum kafasına.
Evet.
Anıl onunla şorta git Anıl.
Beş yılda vurmadım.
Ben <laughs>
Short burası mıydı lan?
Evet. <laughs> Arda Roşat'a.
Aynen. Vur.
Abi.
Geldi. Geldi. Huor geldi.
Dur dur şimdi onları bak şey yapacağım.
O
Tuzak kuracağım.
Andrev.
Arka.
Kuramadım.
Allah abi kulaklık takmıyor mu abi?
Arka geldi arka. Hadi be.
Kulaklık takıyor mu?
Takıyorum takıyorum.
Nasıl duymadan abi onu ya?
Duymadım vallahi ya.
Vallahi.
Hı?
Vallahi duyamadım.
Olur öyle.
Ne? Aga bir daha flashlayayım, ben giriyorum tekrar.
<laughs> Hadi
Emin misin?
Bu sefer inşallah konsol açılmazsa.
bakalım.
Hadi. <laughs>
<laughs>
Çocuklar flash sayı flashlayın.
Attım flash'ını.
Yanıyor.
Yine yandık ya.
Abi oğlum adam yürürken A W P ile vuruyor lan.
Yürürken A W P'yle.
O derece bir şerefsiz yani.
Arkada arkada.
Şu Made in Crimea mı ne o? Hile amına koyayım.
Kablok arkada kablok.
Arka geldi, arka geldi, arka geldi. Kaç şuraya.
Oğlum bomba kalmış orada.
Oğlum şu bombayı atmayın lan.
Ölmüyor da pezevenk ya.
Tamam. Ben bir dakika ya.
Git git al bomba temiz.
Ne vereceğim ben?
Evet.
<laughs> Git git al bomba temiz.
Çok sevinçli oldu. <laughs> İyi bir roşata çektim abi.
Bomba temiz.
<laughs> Bomba temiz.
<laughs>
Güven sen bana ya. Bomba temizliyorum ya.
<laughs>
Abi benim bomba bu, biliyorum ya.
<laughs> Hadi beyler midraş.
Hadi.
Haydi.
Hadi bakalım.
Mitraş. Yani şey diyorsun değil mi?
Midrash. Biz C T'yiz ama ben long'a gidiyorum.
Şurası mı? Şura mı oluyor? Şura mı oluyor mitraş? Bak.
Bak.
Şura mı?
Takip et abi.
<laughs> Yok. M- Bak mid burası. Upper mid, upper mid orası.
Sen kimsin? He, seni takip ediyorum. Senin olduğun yer pencere.
Burası B.
O güzel öleceğimiz yer değil mi?
Aynen.
Long geldi. Long bomba long'da.
B'de aynen.
Lan ne long'u B'ye geldi hepsi ya.
O dedim bunları.
Bomba long'da.
Bomba da long'da.
Tuzlu.
Biz de B'de öldük.
Bir iş acıktım.
Siz niye rushlıyorsunuz ki abi?
Kablok'ta
Yo B'deydim ben.
he?
Rushlamadık ya biz.
Kablok çök orada yat anasını satayım. Bulamasınlar seni. Arasın dursun pezevenk.
Edepsiz, şerefsizler.
B'ye gitti.
Hepsi B'de bak. B.
Burum.
Hepsi bir anda çıktı lan.
İyi gitmişler.
Seni yedirmem lazım. Onu yemeyeceğim.
Bak.
Ya abi niye vurdun?
Turan taktiğiyle yendiler ya.
Abi adamlar ne kadar organize saldırıyor, farkında mısınız?
Vallahi billahi.
Ya çıkıp kendi bu şeye mi girsek? Ne yapsak?
<laughs> Öyle kesişiyor zaten.
Bana P doksan çektirmeyeceklerdi.
Neyse ki rütbe, renk falan olmuyor bizde. Renk.
Rank.
Renki menki boş ver de. Hocam ana kuvur.
Ha. Ho ho. Flash da sen misin?
Seçkin al seçkin.
Şimdi alacağım.
Çaktırma, çaktırma. Anam long geldi alayı. Dört tane saydım.
Ne?
O flash'ı o flash'ı ah o flash. Hepsi long'da, hepsi long'da. Yeşil.
Abi ya biraz. Sen daha sonra abi.
Dede yadigarıyla hepsini almanı istiyorum.
Keşke.
Oh. <laughs> İyi oturttu ha. <laughs>
Onun silah nerede? Ha?
Silah yok.
Ya öl bitsin ya. Öl bitsin bu çile ya.
Helal.
Oğlum alacağız onu. Alamadım.
Ya oğlum şarjör değişiyordum ya.
Bir şarjör değişmeye fırsat vermiyor edepsizler. Görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Ne oldu lan, bitti mi?
He bitti.
Bitti bitti.
Ne oldu ki?
on üç olan mı kazanıyor?
Ne oldu ki?
Ne olmuş ki?
Bitti gençler. Videoyu da bitiriyorum, hadi bakalım.